iki ve üç. <gasps> En sevdiğim bölüm.
Of, heyecan sardı.
Konuştu olan var mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sana.
İyi abi sen.
Güzel. İçinizde sosyal medyanın arası iyi olan var mı? YouTube.
Reyna, sen de benim gibi tükettiğin ruhların seslerini duyuyor musun?
Benim kanalım var. Benim kanalım var, kanalım. YouTube kanalım var. Uygun olursa abone olur musunuz?
İsmini yaz aşağı.
Yazdım. Hiç sönmedim ama çıkmıyor.
Okey ben bakarım.
Çanta yolda. Bay bay.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki kişi alabiliyorum, bir de üç.
Spike A'da düştü.
Fazlasını alamıyorum. Shift'e basmayı unuttun.
Chat'te yok kanalın ismi.
Ömer yaz YouTube'a. İşte chat'e engellemişler.
Spike bende.
Ömer yaz. Furkan yaz. Yılmaz yaz. üç yüz elli üç takipçim var. üç yüz elli üç. Yukarıdan geliyor yine. Yukarıda. Ben sana dedim kanka. Heh bak çıkmış aşağıda.
Güneş ışıldıyor.
Bak.
Merak etme. Onu söndüreceğim.
Kanka ben maçtan sonra bakacağım sana.
Bence maçtan sonra bakma. Bir daha vuramazsın.
Kanka ben aklımda tutarım.
Tamam eyvallah.
Akıllıyım diyorsun yani.
Spike düştü.
Adamlar yavaş yavaş geliyor ama olsun.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Git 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 git. Hayırlısı ya.
Reis, paylaştığın müzikler aşırı iyi. İşini biliyorsun var ya.
Oo, kardeşini biliyor. Benim motivem zaten bayağı. <laughs>
Çanta yolda.
Ah.
Orada. Söndü.
Kanka koysana ya. Koymuyor.
Mefta!
E at e at.
Ultim hazır değil. Hop yukarı.
Neredeler abi?
Adamlar A'da.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını ya.
Aşağıda aşağıda bak.
Spike A'da düştü.
Neden vuramadın? Hayırlısı.
Spectre amına uzak değil.
Sıkıntılı ya bu da. Vallahi bu silah sıkıntılı. Kanka ısınmaya çalışma, öldürmeye çalış.
Sorry. Sorry sorry sorry.
Sıkıntı yok. Bir dahakine de siz at.
Sıkıntı yok.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Öbürleri biz yeneriz.
Hepsini tek tek avlarız.
Bakın ekip halinde gidelim. Tek tek bizi avlıyorlar.
Aynen. Ben spike almam abi. Ben hücum yapacağım.
Tut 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 tut. Ah, Jeti indirdim. Eğlenmeye hazır mıyız?
Kır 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 kır.
Spike yerinde. Orada.
Dikkat. Hop yukarı.
Kapıyı kapatsana.
Yük kalmadı.
Kapıyı kapatsın birisi.
Kapıyı. Yine.
Kapı kapı kapı. Neyse.
Orada. Orada. Orada.
Yine nereye gittin Yena?
Bir düşman kaldı.
Hop. Ben kaldım.
Helal lan.
Yena nereye gittin manyak?
Kanka İlaç ama.
İyice bastırıp akıllarını alalım.
Yena gerizekalı gibi oynuyorsun affedersin ama. Nereye gidiyorsun yan?
Oğlum takım halinde gidelim.
Satıyor, herkes satıyor cidden. Tamam sonra ben taşıyorum. sekiz kilim var. Hadi hakkımız hayırlısı.
Helal sana.
Hakkımız hayırlısı.
Acımıyorum.
İki eller kazanalım, üç üç olsun dedim.
Destek yok ki amına.
Geldim geldim.
Çekilin yolumdan.
Dikkat.
Biri gitti.
Spike taşı.
Spike A'da düştü.
Kaptım Spike'ı. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Canım fulle çıkma sakın.
Dolduruyorum.
Ne görecekler?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada arkada.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Hayır kapı etmiyorum. Üç el alacağız zaten. Çıkmayın sakın. Sakın çıkmayın. Efatı yapın.
Çanta yolda.
Herkes A gelsin. A gelin lan.
Orada.
Hepiniz.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Sinirleniyorum ha.
Bomba dostum yolda.
Kardeş niye koyamıyorsunuz? Niye koyamıyorsunuz? Niye? Niye? Niye koyamıyorsunuz? Git, git.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman saldıran başlangıcında.
Spike ortada düştü.
Ana.
Valla oynamayı biraz bilmiyor. Nasıl bir yerde söylüyorsun ben? B'ye gidiyoruz hadi.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Artık ölü sayılır.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Kaçış yok.
Yük kalmadı. Güm! Bomba dostum yolda.
Helal.
Spike'ı düşürdüm. Yük kalmadı.
Kaptım Spike.
Dolduruyorum.
Base var bizim.
Orada. Orada. Spike taşıyıcısı orada.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ciao.
Ucuzcu.
Helal.
Ben taşımasam var ya.
Yük kalmadı.
Siz ne yapacağınız kim bilir.
Bir derin nefes alın.
Sür.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Bana dua edin. Yatın kalkın bana dua edin.
Kanka öyle değil şu. Şu öyle değil. Su.
Yapmayın.
Ulan ya.
Spike orada.
Sür.
Su.
Siz biliyorsunuz değil mi ben videoyum. Ben bir, bu videoyu koymazsam sarı duvardayım. Kafayı yiyeyim.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Mecburum da.
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet, YouTube kanalım var ya bu yüzden.
Tamam.
Tut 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 tut.
Bu ne amına koyayım? Sıkıyorum ölmüyor.
Bak bende.
Orada.
Ömer main karakterin Raze.
Yük kalmadı.
Bizim, bizim bölgeden geliyor.
A'da biri var.
Boş ver onu.
Orada.
Burası.
Çanta yolda.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Yes be.
Dolduruyorum.
Ben de olmasam, ben de olmasam var ya siz bir işsiniz.
Yüksekten uçan sert düşer.
Ben de lan.
Öyle de demeyeyim.
Bizi kolay lokma sandılar. Hah, yine gümlediler.
Günah gireyim.
Ben izleyeyim o zaman.
Neyini?
Durayım A F K izleyeyim.
Artık gelin de oynayak. Bakın boşuna bu videoyu çekmiyorum. Hızlı oynayak ki hızlıca ünlü olun. Az şu belki bakayım.
Ne ünlü sandım?
YouTube.
Sanmam.
Çanta yolda. Kafadan.
Burası.
Yük kalmadı.
Hadi biraz hareket.
Koy.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Gel.
Yük kalmadı.
Sen de gel. Git koy. Git koy. Git koysana.
Orada.
Koy. Koy.
Hop yukarı.
Koy artık. Kapıyı kapatmadı manyak.
Orada. Başka? Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patlamadı. Bela çekiyordum ya. Bela çekiyordum tam.
Ulan ya. Helal lan.
Güzel oynuyorum ama ha. Bak yirmi kilim var artık kere dönmüşüm.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Kaç F P S alıyorsunuz lan? F P S alo. Önden girme.
Orada.
Arkandayım.
Çanta yolda.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben bunu her türlü boyayım.
Bomba dostum yolda.
Av başladı. Titriyecekler.
Orada. Güm.
Kör oldum.
Bekle ben vurayım. Git Spike'ı koysana yan.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Adamsın. Güzel. yirmi iki kilim var.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Millet millet önceden Spike'ı önce hücum yapardı.
Taşıyor mu?
Şimdi millet Spike'ı görüyor. Abi ben alamam ya. Ben Spike tasımı bilmiyorum ya diyor.
Ben de almam anasını satayım. En kötü olan al.
Ya. Bıktım ben Spike'tan bıktım.
Omen.
Devamı bana ver diye.
Omen al Spike'ı. En kötü sensin. Lan bir kişi Spike al.
Çekilin yolumdan. Çanta yolda.
Git.
Bomba dostum yolda. Yük kalmadı.
B'ye giriyorum ya.
Orada.
Git koy.
Yük kalmadı.
Omen koy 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 koy. Reis gir, Reis gir.
Bekle ben girmeyeceğim.
Reis gir.
Yok yok.
Mıhladım.
Kör oldum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kör oldum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ben adamı öldü diyorum tek.
Orada. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Ben de asist.
Yük kalmadı.
Bayağı da beri oynamıyorum, çok ısındım evde.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca.
Birazcık çabuk olak, acelem var.
Kanka bunu atsana ya, ben de
Çanta yolda.
Herkes A gelsin. Gelin lan. Kork korkak olmayın.
Aa.
Biz yapamazsak, biz yapamazsak Esfane'nin adını hiç kimse konuşamaz. Bugün varız yarın yokuz.
Of, ezici. Dikkat.
Arka dikkat.
Orada.
Git
Kaptım Spike.
O yük kalmadı.
koy, git koy, git koy, git koy. Git.
Avucumda.
Git koy, kapıyı dört.
Orada. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Çok istiyorum ya onu. Gördüm. Senin ananı yedim şimdi bekle.
Sal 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 bana sal. Bana sal.
Kaçış yok.
Daha da kalmadı.
Odin gücü geliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Biz izle izle B, B'ye tutacağız, siz A'ya gidin.
Sen de git. Sen de git, tek basma oynayayım.
Ben git.
O zaman kapıyı kapatacaksın.
A gitti.
Kapıyı kapatacaksın. Bak.
Orada.
Buton var, kapıyı kapatacaksın. Hiç kusura bakma.
Lan bu. Unutmuşum artık oynamayı.
Yo, bana oyun olsun. Ben geri de oynayayım ki.
Ben unutmuşum artık kaç. Daha.
Bomba dostum yolda.
Sen benim kaç yaşında olduğumu biliyor musun?
Orada.
Hepsi burada.
B
Çanta yok.
Spike B'de düştü.
Evet, B, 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 B.
B'ye uçuyoruz arkadaşlar. Lan dur dur dur.
Orada değil. Adamlar daha spike koymadı, merak etme işte.
Bir düşman kaldı.
Git öldür, git öldür ama.
Spike B'de düştü.
Oh be.
Siz oğlum helal. Reis benim sen benim kaç Reis sen benim kaç yaşında olduğumu
otuz kilim var, otuz kilim var.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
biliyor musun?
Ve onun için can alırım.
Ben yirmi üç yaşındayım.
Ben dokuz kanka.
Vallahi mı?
Allah. Allah dokuz yaşında.
Sıkıntı yok kanka, önemli olan içimizdeki dışımızdaki değil.
Kıyameti koparacağız. Tut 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 tut. Orada.
Skandal.
Orada.
B mi?
Jeti indirdi.
Spike B'de düştü.
Evet, B, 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 B. Hepsi duvarın köşesine geçti bak. Sudaydı, su tarafa gidiyorlar. Çabuk çabuk B.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
İki kişiyi aldım, bir kişiyi de siz aldınız, tamam. Bana silah lazım. Düzgün silah. O zaman öldürebilirim.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?
Kesin A gelecekler abi.
Kesin imama girecekler.
Orada.
İmamın gücü kanka.
Kapıyı kapa.
Zafer
İçimi yakyan soba yanıyor, soba.
Bomba dostum yolda.
Geliyorlar B. B geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Git öl bence.
Silah boncuk atıyor.
Abi.
Spike A'da düştü.
Tuzağımı buldular.
Arkadan geliyor.
Işınlayıcı yok edildi. Etti.
Arkamdan geldi, arkamdan. Yerine geldi, yerine.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Var mı bana alan?
Bana alın. Takımı ben taşıyorum bakın. Zırhsız takımı taşıyamam. Alın bana.
Sağ ol.
Hakkını helal et, ben aldım ha.
Orada.
Acımak yok.
Orada. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Orada.
Gel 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 gel.
Dikkat!
Bir düşman kaldı.
Başka?
Duruyor.
Spike ortada.
Orada. Silah var.
Dolduruyorum.
Birazdan bitecek oyun.
Ayak uydurun gençler.
otuz dört kilim var. Bela atacaktım, bela atmayayım dedim bir kere de. Boş ver dedim.
Efe. Arkadaşlık isteği atayım mı?
Ya devam et bebek çıkınca. Tamam.
Attım sana.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Renk orada.
Öldü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Orada.
Spike B'de düştü.
Ben alayım mı?
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Yok.
Yük kalmadı.
Gelecek o bize, gelecek, siz gitmeyin. Gelsin o. O gelsin. Gitme gitme gitme.
A.
Reis sen oraya bak, ben buraya bak.
Gitme dedim ya. Neyse. Sıkıntı yok. otuz beş kilim var.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Üç, üç kişi A.
Siz bana yardımcı olacaksınız. Ben bela atmak istiyorum. Videoda bela olursa video çok güzel olur.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Video çok güzel olur.
Hop yukarı. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çekilin yolumdan. Güm. Güm.
Dikkat. Dolduruyorum.
otuz altı kilim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm. Hmm.
Oradaki daha.
Tuzağım yok edildi.
Oynamıyor biliyor musun bu karakteri sen? Öğrenememişsin de tam kardeşim benim. Yani sanma.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Emin abi.
Reis.
Efendim?
Sen bir el daha oynayacak mısın?
Evet.
Ben bırakacağım, abim oynayacak, tamam mı?
Tamam olur.
Ne?
Hadi. Hadi.
Gruba gel. Gruba gel.
Tamam, gelirim ben.
Bomba dostum yolda. Ortada düşman görüldü. Orada. Orada.
Gel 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 yanıma gel.
Yakıştıramadım.
Hadi biraz hareket. Spike B'de.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Nerede o? Kesinlikle. Ben alayım mı?
Tertemiz.
Neyse.
Boş.
Oğlum adamlar ne kadar kolay. Eğim de.
Son sayı.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre. Hadi.
Kazanacak tamam mı reis?
Silah burada.
Ben bu videoyu koyayım. Çünkü otuz.
O dinleri çekin, o dinleri çekin.
E son el.
Kanalını bulamadım ha.
Yaz Ömer. Bak Ömer yaz. Yazdın mı?
Hayır.
Fu Ömer Furkan Yılmaz.
Çatırdatalım.
Ömer Furkan Yılmaz. Mavi Ayvay. Mavi Donunay.
Tut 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 tut. Söndü.
Spike ortada düştü.
Arkadan, arkadan geliyor.
Ben geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Videoya at ha. Güzel oldu bak. İyi oynadın.
Yük kalmadı.
Masallatı. Ben adım, ben adım, ben adım, ben adım. Öldüm, öldüm mü? Ben çaktım manyak.
Helal lan.
Savunucular kazandı.
Eğlenceliydi. Bir ara tekrar yapalım.